Sosyal Bilgiler gezegenine hoş geldiniz. Bugün L G S iki bin on dokuz yılında çıkmış soruları çözeceğiz çocuklar. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük konuları ile ilgili sorularımızın çözümüne devam ediyoruz. Ee, takipte kalın, siz de kazanın. Örnek soruların çözümüne de devam ediyoruz. Sınava kadar e, bol bol soru çözeceğiz. Evet, hemen birinci sorudan başlıyorum. Biraz büyüteyim. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir. Erzurum Kongresi toplanma amacı e, açısından, e, amacı ve temsil açısından bölgesel aldığı kararlar açısından ulusal bir nitelikte. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk katıldığı için ulusal kararlar da alınmıştı. Burada bize bölgesel olduğuna kanıtı soruyor. Doğu illerinden gelen delegelerin katılımıyla toplanması. Doğu illeri diye kısıtladığı için burada bir evet olabilir diyoruz ama diğer şıklara mutlaka bakalım. Kuvayi Milliye etkin ulusal iradeyi egemen kılmanın temel ilke olarak alınması. Bu bakın e, düşündüğümüz zaman tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor çocuklar. Manda ve himaye kabul edilemez ilkesinin benimsenmesi. Bakın gene tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor, vatanımızı. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz kararlanması. Bu da bir bütündür. Yani tüm yurdu ilgilendiriyor. Ama burada bakın dikkat ediyorsanız Doğu illerinden gelen delegelerin katılımıyla toplanması dediğinde bölgesel olarak toplandığını görüyoruz. Yani Erzurum Kongresi'ne gelen delegeler aslında Doğu illerinden gelmiş, tüm Türkiye'den gelmemiş. Sivas Kongresi biliyorsunuz tüm yurttan gelmişti. İkinci soruya geldik. Bu bilgiye göre, bu bilgilere göre Atatürk milliyetçiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Yayılmacılık veya saldırganlıktan yana değildir. Toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder demiş. Hangisine ulaşılamaz? Birlik ve beraberliği sağlayıcıdır. Ayrıştırıcı değil, bütünleştirici dediği için bu olur. Laik ve eşitlikçi bir düşünceye sahiptir. Burada inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder dediği için laiklikten, eşitlikten bahsedebiliriz. Irk birliğini temel almıştır. Burada ırk birliği ile ilgili bir bilgi yok. Bu doğru cevap olacak ama D'ye de bir bakalım. Barışçı bir politika derlenmiştir. Yayılmacılık ve saldırganlıktan yana değildir dediğine göre barışçı bir politika izlemiştir. Doğru cevap ne olacak? C şıkkı olacak. Irk birliğine, ırk birliğini temel almamıştır. Bir diğer soru, üçüncü soru. Mustafa Kemal bu bilgilerden bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Mustafa Kemal otuz bir Mart olayının olayında sadece isyanın bastırılmasına değil, ordunun kurulması ve harekatın planlanmasında da rol oynamıştır.
Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlen, düzenlemiştir. Hangileri çıkartılabilir? Burada bakın dikkat ediyorsanız bir teşkilatçılık söz konusu. Yani isyanın bastırılmasında sadece rol oynamıyor. Sadece ordunun kurulması, harekatın planlanmasında da rol alıyor. Yani teşkilatçılık burada olacak çocuklar. Şöyle baktığımızda zaten e, diğerlerinde yok ama ikinci maddeye de bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için çalışmalar yapmış. Burada vatanseverlikten bahsediyoruz. Yani doğru cevap A şıkkı olacak. Bir diğer soru, dördüncü sorumuz. Kazım Karabekir ile ilgili. Buna göre Kazım Karabekir Paşa'nın aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir. Biliyorsunuz Doğu'da, Doğu e, cephesinde önemli işler yapmıştı Ermenilere karşı. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Doğu Cephesi komutanı olarak görev yaptı. Ermenileri yenilgiye uğratarak Doğu illerini işgalden kurtardı. Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce çocuğa babalık yaptı. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Onların her birini meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi. Yetimlerin babası unvanı demek çocuklar, yani o dönemde bakın sosyal bir olaya vurgu yapılmış. Sosyal olacak. Sosyal olan iki tane şık var zaten. Diğerleri gitti. B, A ve B şıkları gitti bakın. C ve D kaldı. Ee, diğerlerine bir bakalım. C ve D'de bakalım. Sosyal ve hukuki demiş. Hukuki olarak burada bir şeyden bahsetmiyor çocuklar. Askeri ve sosyal, evet, Doğu cephesinde önemli başarılar elde ettiğinden bahsediyor. Komutan olduğundan bahsediyor. Doğru cevap da ne olacak? B şıkkı olacak. Beşinci soruya geldik. Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Mustafa Kemal Paşa Sakarya Meydan Savaşı'nı şu sözlerle özetlemiştir. Düşman ordumuzu sol kanattan çevirerek çabuk ve yok edici bir sonuç almak istiyordu. Düşmanı savaşmaya zorlayarak savaşı cephe savaşı şekline soktuk. Yani onları biz şekle soktuk. Ondan sonra Yunanlar merkezimizi yarmak istedi ancak başarılı olamayıp savunma yapmak zorunda kaldı. Taarruzlarımızda bunlara engel, buna da engel olduk. Böylece Sakarya Meydan Savaşı ordumuz tarafından kazanıldı. Yani Yunanlar ne yaptıysa her hamleleri boşa gitmiş. Buradan bundan bahsetmiş bakın. A şıkkına bakıyoruz. Türk ordusunun silah bakımından sayıca üstün olması ve savaş meydanında askeri hareket ve stratejilerin başarıyla uygulanması. C. Yunan ordusunun sürekli savunma savaşını tercih etmesi. D. Savaşın çok geniş ve engebeli bir alanda yapılması. Doğru cevap B şıkkı olacak çocuklar. Yunanlar ne yaptıysa boşa çıkması, yani stratejinin, askeri harekat ve stratejinin başarılı uygulanması doğru cevap olacak. Altıncı soruya geldik. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez.
Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Boğazları ulaşıma kapattı, ülke genelinde seferberlik başlattı, kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu. Tarafsızlığını ilan etmek demek ne demek çocuklar? Ee, ülke güvenliğini sağlamak, savaş dışında kalmak. Yani tarafsızlık demek direkt bununla eşleşiyor. Bakın B şıkkı savaş dışında kalmayı. Boğazları ulaşıma kapatarak ülke güvenliğini sağlamayı e, hedeflemiştir. Ülke genelinde seferberlik başlatmak demek çocuklar. E, gene e, aslında güvenlikle ilgili bir karardır. Kapitülasyonları kaldırdığını duyurmak ise e, kapitülasyonlar biliyorsunuz ekonomik ayrıcalıklardı. Osmanlı Devleti üzerinde büyük e, ekonomik güç e, oluşturuyordu. E, bunun kaldırılması ekonomik baskılardan kurtulmayı hedeflemiştir. Ama dış borçlarla ilgili burada bir bilgi yok. Yani doğru cevap ne olacak? D şıkkı olacak. Yedinci soruya geldik. Bakalım yedinci soru nasıl bir soru? Atatürkçü düşüncede millet anlayışını bu şekilde yorumlayan birine göre bir insan toplumunun millet olmasının unsurlarından hangileri gerekli görülmektedir? Millet unsuruyla ilgili hangileri vardır? Ancak birbirlerinin halinden anlayan, derdine ortak olan, geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayal paylaşan insanlar millet olabilirler. Yani burada bir birliktelikten bahsediyor. Onlar birbirlerine gönülden bağlıdır. Dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir. Aynı gaye etrafında birleşir ve geleceğe inançla yürürler. Burada bakın dikkat ediyorsanız ülkü birliğinden bahsediyor çocuklar. Birliktelikten bahsediyor. Kan bağı, din birliği gibi bilgilerden bahsetmemiş. Yani dinleri, ırkları farklı olabilir demek. Zaten bu ikisinin direkt gitmesi demek. iki üç olanları attığımızda üç, iki gitti, gitti. bir ve dört kalıyor çocuklar. bir ve dört yani duygu birliği ve ülkü birliği olacak. Doğru cevap B şıkkı. sekiz. Bu kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermaye tekel oluşturma yetkisinin verilmemesi, fabrika üretimi yaygınlaştırmak için gerekli kolaylıkların sağlanması, yerli malı kullanımı sağlamak için bazı zorunluluklar getirilmesi. Yabancı sermaye tekel oluşturma yetkisinin verilmemesi. Tekel demek çocuklar bir alanda tek kişinin, tek grubun, tek e, markanın olması demek. Bu da tabii fiyatların e, onlar tarafından belirlenmesi demek. Yani yabancılara bunun verilmemesi demiş bakın. Buradaki ortak amaç nedir? Bunların hepsinin yabancılara ekonomik ayrıcalık tanımak, Türk çiftçisini bilinçlendirmek, başka ülkelere bağımlılığı azaltmak, geleneksel tarımı sürdürmek. Aslında bunların hepsinin ortak amacı başka ülkelere olan bağımlılığı azaltmaktır. Yani doğru cevap C şıkkıdır çocuklar. Hemen diğer soruya bakalım. Diğer soruda dokuzuncu soruda nasıl bir soru karşımıza gelmiş? Bu bilgide Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır diye soruyor. Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilkeler ve inkılaplar Amasya Genelgesi'yle başlayan Erzurum ve Sivas Kongreleri devam eden ve T B M M'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üzerine tutulmasını esas alır. Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Hangisi vurgulanmış çocuklar burada?
Hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez dediğinde tam bağımsızlık kesinlikle olacak. Bir de ne olacak çocuklar? Burada e, T B M M'nin açılması ortaya çıkan ulusal irade dediği için ulusal irade de milli egemenlik, yani halkın egemenliğidir. Doğru cevap da ne olacak? A şıkkı olacak. Son sorumuza geldik. onuncu soru, bakalım nasıl bir soru. Bu ifadeler Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı aşağıdaki temel ilke ve e, esaslarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışta kalır? Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili bazı ifadeler şunlardır. Gerçekleştirmeyecek hayaller peşinde koşulmamalıdır. Bu nedir? Direkt şöyle bakalım isterseniz. Hangisiyle eşleşiyor? Gerçekleştir, gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşmamalı. Yani gerçekçidir. Bu bununla eşleşiyor bakın. Devletler, o zaman şöyle yapalım. Devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edildi. Yani barışçılık. O da gitti. Siyasi, askeri ve ekonomik alanda kendi iradesiyle hareket etmek. Yani kendi iradesiyle hareket etmek demek çocuklar tam bağımsızlık. Yani başka bir ülkeye bağlı olmama düşüncesi. Bu üçü gitti bakın. Geriye zaten e, karşılıklılık, mütekabiliyet gel kaldı. Bununla ilgili de soru gelebilir. Peki bu nedir? E, karşılıklılık e, ya da mütekabiliyet çocuklar, bir ülke bize nasıl davranıyorsa biz de ona öyle davranırız. Bu bu demektir aslında. Uluslararası alanda, arenada bir ülke bize nasıl davranıyorsa biz de onlara o şekilde davranırız. Bu da mütekabiliyet demektir, karşılık demektir. Evet çocuklar, iki bin on dokuzu çözdük. Bir sonraki videomuzda iki bin yirmi yılında çıkmış soruları çözeceğiz ve sonraki videolarımızda da örnek soruları çözmeye devam edeceğiz. Takipte kalın, siz de kazanın. En güzel günler sizin olsun.